Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya kerim. Ve'fu anna ya kerim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. Allah'ım bizlere hakkı hak bilip hakka yakınlaşmayı, batılı batıl bilip batıla ulaşmayı nasip eyle. Ya Rabbi doymayan nefisten, kabul olunmayan duadan, huşu duymayan kalpten ve faydasız ilimden sana sığınırız. Sen bizlere onlardan uzaklaştır Allah'ım. Ya Rabbi bizleri görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, insanların şerrinden, şeytanların şerrinden, doğal afetlerden muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi biz aciz kullarınız. Ya Rabbi biz güçsüz kullarınız. Biz senden yine sana sığınan kullarınız. Biz, bizler her zorlukla beraber nice kolaylıklar olduğuna iman etmiş kullarınız. Bizleri kapından boş çevirme Ya Rabbi. Enkaz altından orası sıcaktı, hiç üşümedim diyen, hiç acıkmadım diyen, uyurken kurtarılan minikler, iki aylık olup otuz saat enkaz altında kalan minikler ve nice mucizeler. Ya Rabbi yediren de, içiren de, koruyan da sensin. Bizlere merhamet et, bizlere merhamet et, bizlere mucizelerinle yardım et Allah'ım. Tam ümitsizleştiğimiz anda, tam isyan edecek olduğumuz anda saatler sonra meleklerine koruduğu nice canlar gibi sen bizlere sabırla, ferasetle dayanma gücü ver Allah'ım. Sen bizlere yardım eyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Deprem felaketinde hayatını yitiren kardeşlerimiz için Allah'tan rahmet, geride kalanlarına sabır, yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz.